Enflasyon üstüne enflasyon yağacak. Kaçınılmaz olarak gıda fiyatları artacak. Kritik kanunlar haricinde bütün kanunları durdurun. Elinizi çabuk tutun. Kıtlık kapıda. Bu sözler İngiltere Yiyecek ve İçecek Federasyonu Politika Başkanı Jayne Almond'a ait. Gıda kıtlığına karşı elinizi çabuk tutun çağrıları İngiltere ve Almond'la sınırlı değil. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, 24 Mart 2022 tarihinde Brüksel'de NATO üyesi ülkelerin liderleriyle bir araya geldiğinde kıtlık korkusunun hafife alınmaması gerektiğini söyledi. Biden, eşi görülmemiş bir kıtlık. Evet, bu ihtimal hiç uzak değil dedi. Rusya'nın Ukrayna'yı işgale kalkması bütün dengeleri alt üst etti. Yemeklik yağ, şeker, un, konserve ve kırmızı et gibi kalemlerde karneyle satışlar başladı. Marketlerin gıda reyonlarında boş kalan raf sayısı arttıkça insanlar daha fazla endişeleniyor. İnsanlık tarihiyle yaşıt olan kıtlık korkusu, kavimler göçü, bir milletin yok olması ve savaşların patlak vermesi gibi insanlık tarihinde köklü değişimlere sebep olmuştur. 21. yüzyılın ilk çeyreği geride kalırken Rusya'nın komşusu Ukrayna'yı işgal ettiği şu günlerde bütün dünya aynı korkuyla yeniden yüzleşiyor. Gıda krizi Covid-19 salgınında da patlak vermişti. Ancak uzmanlara göre savaşın yol açacağı kıtlık o kadar şiddetli olacak ki endüstrinin karşı karşıya olduğu tedarik krizinin yanında Covid-19 salgını parkta yürüyüş yapmak gibi kalacak. Kıtlık yalnızca gıda fiyatlarını vurmayacak. Avrupa'da sadece 40 günlük motorin kaldı. Savaş uzadıkça gıda ve enerji kıtlığı pek çok sektörü derinden sarsacak. Enerji maliyetleri şimdiden 5 kat arttı ve savaş sebebiyle akaryakıt mamullerinde fiyatlar 3'e katlandı. Gıda reyonlarında zam bombardımanı devam edecek. Bazı çiftçiler artan enerji maliyetleri sebebiyle tarlalarının yarısını ekti. Buğday kıtlığından dolayı hayvanlar beslenemiyor. Çiftçiler gübre ve diğer maliyetlerdeki artış sebebiyle mahsulden zarar etmektense mahsul ekmemek daha iyi diyor.
60 milyona aldığım yemin çuvalı şu anda 280 milyon mala. Nasıl besi yapacağım ben? Söyle bakayım nasıl alayım?
60 milyon alıyordum, 280 milyon oldu yemin çuvalı. Samanın çuvalı 10 milyonu da oldu 25 milyon balyası.
Bu mazot bizi kahretti. İşi politikaya döküyorsun diyorsun ya. Ben AKP'liyim. Ben şu ana kadar üyeyim. Yaktınız bizi, mahvettiniz. Lütfen Cumhurbaşkanım biraz gör, gör şu çiftçiyi. Bittik, bittik. Yazıklar olsun.
Türkiye gibi sadece buğdayda 10 milyon ton ithalat yapmak mecburiyetinde olan bir ülke için gıda enflasyonu 3 haneli seviyelere bile çıkabilir. Fiyatı 2 haftada ikiye katlanan şeker kara borsaya düştü. Hatta Nutella mafyası bile türedi. Marketlerden 4 ila 10 lira komisyon mukabilinde kavanoz toplatan esrarengiz kimseler Nutella kolilerini Orta Asya'daki Türk Cumhuriyetlerine 10 kata varan fiyatlara satıyor. Hükümete yakın toptancılar Türk Şeker'den 300 liradan aldıkları 50 kilogram şekeri piyasaya 750-800 liradan satıyor.
Bugün denetimlerimizde şunu gördük. Hiçbir reyonda şeker yok idi. Toz şeker yok idi. Kesme şeker vardı ama toz şeker yoktu. Ama burada bakıyoruz denetimde ne var? Şeker var. Bunun savunmasını siz yapacaksınız. Biz yapmayacağız. Şunları da sayın.
Kıtlık korkusunu suistimal edenlere seyirci kalan Tarım Bakanlığı ise müdahale ettik, fiyat 575 liraya indi açıklamasıyla şeker komasına giren vatandaşı teskin ettiğini zannediyor.
Şeker fabrikalarını özelleştirmeyin. Şeker fabrikası, şeker stratejik bir üründür. Temel beslenmeyle ilgili bir üründür. Spekülasyona gelmez. Fiyatının, üretiminin, kontrolünün ve fiyatının devletin elinde olması lazım. Bu şeker fabrikalarını özelleştirirseniz ipin ucunu kaçırırsınız dedik. Ne yapmış Mehmet Muş? İnceleme başlatmışlar şeker fabrikaları hakkında. Adil rekabeti bozuyorlarmış, fiyatlarda dalgalanma oluyormuş. Uyanın da balığa gidelim. Boşuna mı söylüyoruz? Yapmayın şu işleri, şu yanlış işleri diye.
Hemen her gün bir şehirde ekmek fiyatına zam geliyor. Ancak bunlar daha iyi günlerimiz. Un fiyatları arttıkça ekmek de zamlanıyor. Bir çuval unun fiyatı 600 lirayı geçti.
Şu an 1,5 milyon üretiyoruz ve kuyruk var. Yani yetmiyor aslında. Bu çok net fakirliği gösteriyor. Yani insanlar keyif almazlar kuyruğa girip ekmek almaktan. Şu andaki sürecin tek başına bir ekonomik kriz değil, aynı zamanda bir siyasal kriz olduğunun altını çizmek isterim. Yani ekonomiden daha ziyade aslında bir yönetememe krizinin yansıması olarak görüyorum.
Böyle giderse birkaç ay içinde 5 liranın altında ekmek bulunamayacak. Akaryakıt, un ve enerji zamları geri alınmaz ya da maliyetleri düşürücü bir teşvik paketi açıklanmazsa yaz aylarında ekmeğin 10 lirayı bulabileceği belirtiliyor.
İngiltere Yiyecek ve İçecek Federasyonu Politika Başkanı Jayne Almond'un İngilizler tarafından herhangi bir acı hissetmeden Rusya'yı cezalandırabileceğimiz fikri saflık sözleri de gösteriyor ki Rusya'nın fitilini ateşlediği savaş dalga dalga bütün dünyayı kavuracak. Savaş patlak verdi ve gıda krizine bağlı kıtlık geldi çattı. Keşke ders kitaplarında geçen tahıl ambarı Konya, beyaz altın pamuk diyarı Çukurova ve kendi kendine yeten 7 ülkeden biri gibi sözler de tarih olmasaydı. Son 20 yılda Belçika büyüklüğünde tarım arazisini imar rantına feda eden Türkiye, çimentonun, demirin ve tuğlanın yenilemeyeceğini fark ettiğinde iş işten geçti. Bir zamanlar olduğu gibi ambarlar dolup taşsaydı, Türkiye bugünkü gıda krizinden güçlenerek çıkabilirdi. Gelin görün ki yiyecek ve içeceğin altından daha kıymetli hale geldiği şu günlerde Türkiye hiç olmadığı kadar dışa bağımlı. İtalya yüklü gemiler Rusya donanması tarafından 2 hafta Azak Denizi'nde alıkonulunca Türkiye'de insanlar 5 litre yağ alabilmek için birbirini ezdi. Yarın yağ bulamama korkusu sebebiyle haksız da sayılmazlar. Stoklar günden güne azalıyor.
Allah aşkına bu rezilliği sosyal medyaya atın görsün.
Atacağım abla. Hepsini Evet.
Cumhurbaşkanı görsün sarayında. Bu rezilliği ya. Şuraya bak ya.
Korkunun ecele faydası yok. Bolluk yıllarında birazını da kenara koymak, kıtlık günleri için hazırlık yapmak yerine elde avuçta ne varsa har vurup harman savuran Türkiye, sefalet endeksinde Venezuela ile Arjantin'in bile gerisine düşebilir.
Bu arada 20 dakikadır tramvay gelmiyor. Yani bu yol geçilecek, açılacak diye 20 dakikadır herkes tramvay bekliyor burada. Saçmalık yani.
Venezuela'dan hemen sonra Türkiye'yi görüyoruz ikinci sırada.
Ki 2015 bu yani. Şimdi Venezuela diye bir ülke neredeyse kalmadı sayılır yani.
Evet. Evet, bir de şunu rica edelim. Dünyanın en kötü durumdaki 15 ekonomisi yine 2015 verisi.
Evet. Evet.
Dünyanın en kötü durumdaki 15 ekonomisi Venezuela, Arjantin, Güney Afrika, Ukrayna, Yunanistan, İspanya, Rusya, Hırvatistan ve Türkiye geliyor ondan sonra.
Evet, evet, evet. Evet.
Bu da yine söyleyelim 2015.
Bu olağanüstü bir israf var Türkiye'de. Olağanüstü yani bu devletin her biriminde var.
Yani oturdukları binalarda var, aldıkları koltuklarda var, aldıkları makam araçlarında var, arabalarda var. Kullandıkları, yani saltanattan geçilmiyor yani, öyle değil mi? İktidar sahipleri neredeyse saltanatından geçilmiyor.
Kıtlıkta hayatta kalmak için uzmanlar şu tavsiyelerde bulunuyor. Acil olmayan harcamaları erteleyin. Makarna, bakliyat, un, salça, yağ ve şeker gibi erzakı evinizin serin, doğrudan güneş ışığına maruz kalmayan ve rutubetsiz bir köşesinde muhafaza etmeye bakın. Evde ekmek, erişte ve yufka pişirmek de hayat kurtarabilir. Fiyatlar daha da artacağı için erzak ne kadar erken temin edilirse o kadar az yük olur. Devir tasarruf devri.